Bilimsel araştırma projelerinde ortaya konulan problem başkaları tarafından da konulmuş ise bu sefer projenin teknik kısmına, yöntemlerine bakmamız gerekiyor. Burada kullanılan deney, hangi deneysel, matematiksel ya da e, istatistiksel yöntem kullanılmıştır sorusunun cevabı cevabını aramamız gerekecektir. Bununla birlikte eğer siz onlardan farklı bir yöntemle problem tarifi yapmış iseniz, bu noktada aynı yöntemleri kullanmış iseler bu durumda da problemi nasıl çözdükleri, araştır, çözdüklerini araştırmanız gerekecektir. Araştırma projesinin üçüncü aşaması tarif edilen problemin çözülmesi olacaktır. Tarif edilen problemin çözül-, çözülmesi olacaktır. Bundan sonra probleminizi analitik, sayısal ve deneysel yöntemler kullanarak çözebilirsiniz. Eğer siz eğer sizin probleminizi literatürde e, yapılmış yöntemlerden farklı bir yöntemle çözmüşseniz siz çözüm yöntemi noktasında özgünlük sahibi olacaksınız demektir. Problemin tespitinde ve çözümünde pek çok teknik ve e, pek çok materyal kullanılabilir. Kullanacaksınız da zaten. Ye- yeni araştırma projelerinde daha ucuz, e, daha hızlı, daha doğru ve daha sağlıklı ve daha uzun ömürlü, üstün vasıflara sahip yeni ürünler için çözüm teknikleri ve uygun materyal bulmak proje çalışmanıza özgünlük katacaktır. Yani ergonomik olması sizin projenize daha bir özgünlük katmış olacak. Bir bilimsel projenin en önemli dördüncü aşaması çözüm sonrası bulunan sonuçların değerlendirmesi aşamasıdır. Problemin en iyi şekilde çözülmüş, ol-, çözülmüş olması için yeterli sayıda sonuç üretmiş olmanız gerekiyor. Daha önceden kaç durumun, kaç durum için çözüm yapacağınızı, ne, hangi materyalleri kullanacağınızı, hangi deneysel veya sayısal analiz ya da istatistiksel verileri kullanacağınızı daha önceden belirlemeniz gerekiyor. Bu bilginin problemin oluşturulması esnasında hemen hemen kafanızda şekillenmiş olması gerekir. Çünkü problemi tarif ederken çözüm potansiyeli üzerinde bir hedef belirlemek çözümsüzlük olacaktır. Analitik çözüm yapamayacağınız bir e, teori kullanmanız deneysel olarak bir e, deneysel olarak e, ölçemeyeceğiniz boyutlar ve fiziksel büyüklükler ortaya çıkaracaktır. Bu da sizin projenizin sağlıklı yürümesini engelleyecektir. Bulduğunuz sonuçları resimle, grafikle, tabloyla veya bir denklemle raporunuza taşıyabilirsiniz. Teşekkür ederim.